Tarım ve Orman Bakanlığı'nın üniversitelerle buluşmaları devam ediyor. Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı'nca düzenlenen Yeşil Yakalılarla Söyleşilerin son durakları Ardahan, Iğdır ve Kars Kafkas Üniversiteleri oldu. Söyleşilerde üniversite öğrencilerine zirai üretimin öneminin yanı sıra bakanlığın faaliyetleri, bakanlıktaki kariyer imkanları gibi bilgiler aktarılıyor.
15 sene sonrasını düşünün. 20 sene sonrasını düşünün. Bir hayal edin neredesiniz diye. İlla ki bu hayali kuruyorsunuzdur. 15 sene sonra şuradayım, 20 sene sonra şuradayım diye hayal kuruyorsunuzdur. Kurmalısınız. Kurmuyorsanız da kurun bunun hayalini. Evlendiniz, çoluk çocuğa karıştınız. İhtimaller dahilinde. Ne yiyeceksiniz, ne içeceksiniz? Bunu düşünün.
Söyleşilere katılan ve gençlerin zirai üretime yönelmeleri gerektiğini hatırlatan Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanı Doktor Bülent Kahraman Çolakoğlu, çevreyi ve tarımı merkeze alan yeşil yakalılara ve üretime vurgu yaptı.
15 sene sonra bugünkü sorunları konuşmak istemiyorsanız bugünden tezi yok. Çocuklarımızın ve gençlerimizin eğitimiyle bilimsel bir yaklaşımla sanatı da bu sürece dahil ederek çok daha yakından ve bilinçli bir süreçle ilgilenmeliyiz.
Başkan Çolakoğlu'nun konuşmasının ardından dairenin Kurumsal İletişim ve Etkinlik Yönetimi Çalışma Grup Sorumlusu Mahmut Göktaş da bakanlığın sağladığı kariyer ve burs imkanları ile ilgili sunum yaptı. Söyleşide gençlerin merak ettiği sorular da yanıt buldu. Söyleşilere Yayın ve Tanıtım Hizmetleri Daire Başkanı Hamdi Büyüktaş da katıldı.